Kudüs'te görevlendirilen bir gazeteci, ağlama duvarının önünden her geçişinde yaşlı bir Musevi'nin orada öyle durup dua ettiğini fark etmiş. Bir hafta, iki hafta, sonunda adamla bir röportaj yapmaya karar vermiş. İzin alıp teybini açmış, adama sormuş. Kendinizi biraz anlatır mısınız? Adım David, Polonya Yahudisiyim. Yaşım altmış beş, Şmalla'da bir manav dükkanım var, evliyim. İki çocuğum Tel Aviv'de bir çiçek serasında çalışıyor. Sizi her gün burada, ağlama duvarının önünde, dua ederken görüyorum. Evet, her sabah dükkanı açmadan buraya gelirim. Dünya barışı ve insanların kardeşliği için dua ederim. Öğle tatilinde, bu sefer insanların mutluluğu ve acıların sona ermesi için Yaradan'a yalvarırım. Akşam da eve dönerken, dürüst ve iyi insanların esenliği için dua ederim. Cumartesi günümü de burada, yine dua ederek geçiririm. Ne güzel! Kaç senedir bunu sürdürüyorsunuz? İsrail'e göçtüğümden beri, yani kırk yılı geçti. Gazeteci çok etkilenmiş, heyecanla sormuş. kırk yıldır her gün dua ediyorsunuz. kırk yıldır yılmadınız. Bugün nasıl bir duygu içindesiniz, neler hissediyorsunuz? Uzun uzun iç geçirmiş yaşlı Musevi. Sonra bezgin bir sesle cevap vermiş. Vallahi artık bilemiyorum demiş. İçimde sanki duvara konuşuyormuşum gibi bir his var.